Hello.
İlk önce bir peruk seçelim. Mor bir üst ve bir daire kumaştan yapılmış eteği giydirelim. Şifonlu katmanlar aşağı doğru sarkıyor. Fiyonklarla ve boncuklarla süsleyelim. Saçında hoş bir çiçek var.
Wow.
Isabella harika görünüyor. Kolombiya'nın bu dağ kasabasında her kasaba sakininin eşsiz bir sihir yeteneği var. Isabella da onlardan biri. Bugün parkta dinleniyor ve salıncakta sallanıyor. Hmm, burada ters giden bir şeyler var. Bu çalıda hiç çiçek yok. Büyüsünü kullanarak çiçek açmasını sağladı. Böylesi daha iyi. Bloklardan bir balkon yapalım. Tahta şişlerden ufak sütunlar yapalım. Bir köpük parçasını zımparalayalım ve üstüne şiş bağlayalım. Kenarlarına birer tane yerleştirelim. Bam! Kolonlar çok güzel oldu. Şişe boncukları ekleyelim. Üstüne parmaklık yerleştirelim. Kartondan bir kapı düştü. Pembe bir kapı yapmak için taslak çizelim. Kulpları yerleştirelim. Bir çatı ekleyelim. Kenarlarını vazolarla süsleyelim. Toprak çizelim ve oyma işlerini yerleştirelim. Çiçekli teli kıvıralım. Çiçekler açtı ve her tarafa canlılık geldi. Balkonun her tarafı parlak bitkilerle doldu.
Yay!
Isabella balkonda zaman geçirmeyi ve manzarayı izlemeyi seviyor. Aa, her şey çok güzel görünüyor.
Wow. Hi.
Günaydın Isabella. Aa, seni gördüğüme sevindim. Benim mi bu? Sana sürpriz yapmak istemiştim.
Thank you.
Ne harika bir gün. Oyuncak bebek deneme kabinine gidiyor. Wow, yeni kıyafeti ona çok yakıştı.
Makyaja güle güle de. Mirabella'nın yeni yüzü gerçekten çok tatlı. Kahverengi köpük kağıttan bir çanta yapalım. Teşekkürler, harika oldu. Köpük kağıt, tıpa ve bir ip. Bunlardan çok güzel bir ayakkabı oldu. Aa, ne yapsam? İşte bir kitap.
Mm.
Nerede kalmıştım? Terliklerime ne oldu? Yakında şehre gitmem gerekiyor. Merhaba. Tam zamanında geldiler. Maceraya çıkmaya hazırım. Köpük kaleye gol attık. Bir şerit çekelim ve katlayalım. Wow, harika bir portal oldu. Kenarlarına kontrol paneli, birkaç düğme ve diğer tarafına tuş eklememiz gerekiyor. Armonikayı kelebekle süsledik. Çaldığınız zaman kanatlarını çırpıyor. Kızlar keman çalıyor. Etraflarına birkaç seyirci toplandı bile.
Hello.
Birlikte çalabilir miyiz?
Okay.
Ama zavallı kız hiç çalamıyor.
Aww.
Armonika bile elinden uçup gitti. Hey, geri gel seni hain. Seninle işimiz bitmedi. Şıp, köpükleri parçalara ayırdık. Kenarları zımparalayalım ve plak çalar için bir taban yapalım. Köpük kağıda böyle şekil verelim ve çiçeklerle süsleyelim. Bir koni yapalım. Plak yavaşça çalıyor ve tatlı bir melodi mırıldanıyor. Arkadaşlarla vakit geçirmek çok güzel. Onlarla hobilerinizi konuşabiliyorsunuz. Kızlar, yeni bir plak aldım. Birlikte dinlemek ister misiniz? Müzik dinlemeyi çok severiz. Güzel bir melodi çalmaya başladı. İnsan dans etmeden duramıyor.
Yay!
Bravo, bravo. Bu inanılmazdı. Harikasınız. Ups! Keçeli kalemlerin olduğu bardak düştü. Bunu bir sepet olarak kullanabiliriz. Üst kısmını alın. Tada! Gökkuşağı dairelerinden huniler yapalım.
Köpük kağıttan kareleri bu şekilde katlayalım. Aa, bir sürü rüzgar gülü oldu. Boncuklardan marakaslar yapabiliriz. Mirabel'e çocuklar için bir parti hazırlama görevi verildi.
Woo!
Çok heyecan verici.
Uh-huh.
Yaşasın. Bütün çocuklar burada. Selam çocuklar. Pekala, şapkalarınızı alın. Rüzgar güllerinizi alalım ve uçuralım. Rüzgar şarkısını söylüyor. Kapı çerçevesi hazır. Parçayı yerleştirelim. Tahta şişleri yeşile boyayalım. Kapı çerçevesini süsleyelim. Açık renkli kısmı süsleyelim. Daire adeta bir güneşe benziyor. Kapının süsleri çok güzel oldu. Menteşeleri alalım ve çerçeveye yerleştirelim. Bu hanımefendi de kim? Duvarda birkaç tane fotoğraf var. Gizemli bir kapı kasitaya açılıyor. Mucize gerçekleşiyor. Hayvanlar dumanın içinden çıkıyor. Sonunda eve geldim. Kim var orada? Aa Rose, tatlım gelsene. Aa, özel olacağını biliyordum. Ama bu kadar sihirli olmasını hiç beklemiyordum. Bu da kim? Büyük annem. Benziyor muyuz? Gelsene. İplik ve plastik bir kap. Harika bir ikili. Bunlardan çok güzel bir hasır sepet olur. İpliği de tutacağa saralım. Bu güzel sepetin içine bir çiçek buketi yerleştirelim. Çok güzel oldu. Rose bahçeye hediye için çiçek toplamaya gidiyor. En güzel çiçekleri seçeceğim.
Mm.
Ne kadar güzel bir buket. Beni burada bekleyin. Ama güneşi hesaba katmadı. Sıcağın altında birkaç saat durduktan sonra çiçeklerin hepsi soldu. Ne yapsam?
Mm.
Üzüldün mü Rose? Yardım etmemi ister misin? Çiçeklerim, güzel çiçeklerim. Isabella sihir yaparak çiçekleri hayata döndürdü.
Yay!
Teşekkürler. Sen olmasan ne yapardım ben? Arkadaşlığım benim için çok önemli.
Ups, kaçıyorlar. Kapağını kaldıralım. Isıtıcının ağzına ekleyelim. Wow, bir sürü düğme var. Kırmızı gel bakalım. Boyayalım. Ve tabak hazır. Üstünü kaldıralım. Zımparalayalım ve hazır. Beyaz bir porselen gibi görünmesi için boyayalım. Ne harika bir fincan takımı. Villa Casita çok güzel bir tasarım yapmış. Burası çok rahat ve sıcacık. Pekala, yerlerinizi alın. Eşyalar etrafına pırıl pırıl dönmeye başladı. Sandalyeler masayı bekliyor. Isıtıcı bardaklar. Hepsi aniden fırlayıp masaya doğru yol aldı. Her şey hazır. Selam. Sizi gördüğüme çok memnunum. Çay hazır. Oturun. Isıtıcı sıcak çay servis etmeye başladı. Hmm, çok lezzetli. Ama gitme vakti geldi. Bu yol onları sihirli ormana götürüyor.
Wow!
Sanırım bu hayvanlar ağacın altında bir sebepten dolayı toplandı. Burada gerçekten Encanto büyüsü mü var?
Amazing!